Selamlar herkese. Rehber serimizin bu bölümünde Medusa'yı anlatacağım. Yunan mitinden avcı tanrı olan Medusa, hasarı iyi, takım savaşlarında etkili, mobil bir tanrı. Erken oyunda biraz güçsüz, kırılgan ve mana sorunu yaşayabiliyor. Yani kırılgan olması gayet doğal, avcı bir tanrı sonuçta. Pasifi çıngıraklı yılan. Yana hareket ederse hareket cezasından etkilenmiyor. Geriye hareket ederse de normal alınan cezanın yarısı kadar etkileniyor. Ve bildiğiniz üzere Smite'da böyle bir düz gidince normal bir şekilde yürüyoruz, tamam. Ama geriye doğru gidince daha yavaş hareket ederiz. Yani onun yerine şöyle dönüp gitmemiz gerekiyor. Veya yanlara yine aynı şekilde. Ama Medusa'da gördüğünüz gibi ileriye gidince de sola sağa gidince de hareket hızımız aynı. Hiç değişmiyor. Geriye gidince de normal aldığımız cezanın sadece yarısını görüyoruz. Yani pek bir fark yok aslında gördüğünüz gibi. Her türlü her yere hareket ediyorum ve gayet rahat bir şekilde oynanabiliyor. Bu bence bu pasif bence bir avcı için çok güzel bir pasif. Daha rahat konum alıp daha rahat rakibe böyle vuruş yapabilmeniz için gayet güzel bir pasif yani. Birinci yeteneğimiz engerek vuruşu. Saldırı hızı kazanıyor. Düz vuruşları rakibi zehirliyor ve bir buçuk saniye boyunca yarım saniyede bir hasar veriyor. Yani bir tane düz vuruşunuz rakibe sonra üç tane zehir hasarı bırakıyor. Bu da şöyle etkinleştirdim. Vuruyorum rakibe ve gördüğünüz gibi hasarları, zehir hasarlarını biriktiriyorum. Onlar da fazladan hasar veriyor. Bunun bir de şöyle bir taktiği var. Üste döndüğümüzde bu yeteneği etkinleştirirsek gördüğünüz gibi hiçbir süresi yok. Yani düz vuruş yaptığımız an bunlar bitiyor. Bu yüzden bunu böyle base'de etkinleştirip koridora geldiğimizde bunu mana harcamadan kullanabiliyoruz. yetmiş mana yazıyor gördüğünüz gibi, bayağı manası var. Böyle istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Yani base'den koridora gelip rakibe bunları atıp hasarımızı verip mana da harcamamış oluyoruz. İkinci yeteneğimiz asit spreyi. İsabet ettiği rakibe hasar veriyor. Rakibin arkasında koni şeklindeki o alana da hasar veriyor. Yani oralara sıçrıyor. Şöyle göstereyim. Normalde şöyle bir menzili var. Ama rakibe tuttuğumda rakibin arkasına da şöyle koni şeklinde hasar veriyor. Bunu hemen şu minyonlar üzerinde göstereyim. Daha güzel gözükecektir. Şimdi öndeki minyonlar burada. Arkadakilere, öndekilere böyle tutturuyorum ve arkadakilere de şöyle hasar verdim gördüğünüz gibi. Bu yeteneğimin de şöyle bir taktiği var. Mesela şu öndeki minyonların arkasında diyelim rakip. Ona bu yeteneği atmak istiyorsunuz. Şöyle öndekileri atınca zaten arkaya da püskürttüğü için arkadaki rakiplere de, düşman tanrılara da hasar vermiş olabiliyorsunuz. Üçüncü yeteneğimiz parçala. İleriye doğru atılıp temas ettiği ilk rakibi yere sabitliyor. Hasar veriyor ve iyileştirmelerini azaltıyor. O da şöyle bir menzil var, elli beş birim. Atıyorum, rakip sersemliyor ve hasar alıyor.
Özellikle hani bir avcı tanrıyız tabi, savaşı böyle başlatamayız. Özellikle oyunun sonlarında, takım savaşlarında vesaire rakibin içine böyle atlayamayacağımıza göre. Bu aslında genellikle bir kaçma skill'i. Tabi öne geçtiysek birebirlerde rakibin üstüne atlayıp skorları da çıkarabiliriz. Bunun da şöyle bir taktiği var. Bu üçüncü yeteneğimizden önce birinci yeteneği etkinleştirirsek eğer daha seri olur, bize çabukluk kazandırır. Yani mesela ben önce böyle üçü atıp sonra biri atana kadar zaman kaybetmiş oluyorum. Ama bunun yerine birinci yeteneği etkinleştirip üçü atarsam gördüğünüz gibi daha seri oynamış oluyorum. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz taşlaştır. Şöyle konik bir alanın yetmiş birimlik bir şeyi var. Medusa'ya bakan rakipleri iki saniye boyunca sersemletiyor. Ayrıca hasar da veriyor tabi. Bakmayan rakipleri ise, yani mesela şu an arkası dönük ya bu Odin'in. Şimdi atarsam Odin'i üç saniyeliğine yavaşlatıyor ve normalde vereceği hasarın yüzde yetmiş beşini veriyor. Bu da şöyle. Mesela şu iki rakip de bana bakıyor. Bunu atıyorum. İkisi de taşlaştı gördüğünüz gibi. Yani sersemledi. Şimdi de bana bakmayan şu Odin'i atayım mesela. Arkası dönük. Attım. Yavaşlatıldı üç saniye boyunca ve hasar gördü. Hasarın sadece yüzde yetmiş beşini gördü. Medusa için eşyalara değinecek olursak Ninja Tabi'yi alıyorum saldırı hızı ve fiziksel güç için. Yutucunun zırh eldivenini can çalma için alıyorum. Genellikle kritik oynadığım için öfkeyi ve ölüm getireni alıyorum ki bu iki eşya kritik için hemen hemen yetiyor. Karşıda tank varsa cellat alabilirsiniz veya titan felaketi alabilirsiniz. Yine defansif can çalma eşyası için kan getiren alabilirsiniz. Öne geçtiyseniz rüzgar şeytanını alabilirsiniz. Bunun pasifi de kritik vuruşlarımız saldırı hızını ve hareket hızını beş saniye boyunca yüzde yirmi arttırıyor. Gördüğünüz gibi hani öndeyseniz eğer bununla bayağı bir iyice kartopu etkisine bağlamış oluyorsunuz. E, kritik vuruş şansı da veriyor. Bu iki eşya bize yetiyor tamam ama bunu da alırsanız neredeyse her vuruşunuz kritik oluyor. Eğer gerideyseniz de zehirli yıldızı alabilirsiniz. Bunun da özelliği şu: kritik vuruş yaptıysanız rakibe onları yüzde on beş yavaşlatıyor ve verdikleri, bize verdikleri hasarı yüzde on beş azaltıyor. Eğer karşınızda iyileştirme özellikli, işte can yenileme özellikli, can çalma özellikli tanrılar varsa dövüş copunu alabilirsiniz. Bunda da yeteneklerinizle vurulan düşmanların iyileştirmeleri ve yenilenmeleri sekiz saniye boyunca yüzde kırk azaltıyor. Ki gayet basit bir şekilde yeteneklerinizle rakibi vurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu yetenekle bile çoklu rakiplere vurabiliyorsunuz rahatlıkla. Evet, Medusa rehberim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.